Mənim adım Elvindir. Mən e, Bakıda yaşayıram, amma əslim Qarabağ, Qarabağlıyam. Cəbrayıl rayonundanam. min doqquz yüz doxsan beşinci ildən Bakıda yaşayıram. E, ilk növbədə xoş gəlmisiniz vətənimizə. Sizləri görmək xoşdur bu ölkədə. E, mən sizlərə öz ölkəm haqqında qısa bir məlumat verəcəm. İnanıram ki, bizi izləyənlər də, bizi izləyənlərə də xoş olacaq. E, Azərbaycan e, odlar yurdudur. Çünki Azərbaycan e, eskidən insanların, e, əvvəldən insanlar oda sitayiş etdiyi üçün, alova sitayiş etdiyi üçün oradan yaranıb a, odlar yurdu Azərbaycan. Azərbaycan Azərbaycan sözünə, Atropatena. Eskidən əvvəldən burada şimalda Atropatena oldu. Şimalda Albanlar oldu, cənubda Atropatena. Yəni biz bir idik, Cənubi Azərbaycan, Şimali Azərbaycan sonradan bölündü. Ee, burada işte bütün milletlerden var. Araplar geldi yedinci asırda, sonradan Türklerin büyük bir akını var. Hunlar, Selçuklular, Xəzərlər, Kıpçak Türkleri hepsi geldi. Sonradan Moğolların ve Slavyanların gelişi var. Çok şükür bugün ilk e, tarihte Azerbaycan Cumhuriyet adını aldı bin dokuz yüz on sekizinci yılda Mehmet Emin Resulzade ile. E, maalesef kısa sürdü ama kısa sürmesine rağmen çok büyük iş yaptığını düşünüyorum. Kadınlara ilk e, Azər dünyada belki bilmiyorum şərq, şərqdə ilk oy veren kadına oy ve e, hakkı veren Azerbaycan oldu. E, sonra ilk opera balet tiyatronu e, Şəfiqə Axundova Azerbaycan'da yazıldı. Sonra e, biz e, sonradan maalesef yirmi üç aydan sonra biz Sovetler Birliği'ne katıldık ve doksan birinci yılda müstəqillik əldə etdik. Maalesef topraklarımız iyirmi faiz işğal oldu ama çok şükür topraklarımızı bugünkü azad etdik. E, Bakü şehrin e, paytaxtı, başkenti. Burada en güzel yerler içeri şehri, mesela gelen turistler gezebilir. E, Şehitler Xiyabanı, eskiden orası Davuslu Park'tı adı ama şimdi Şehitler Mekanı. Orada e, Karabağ'da, Hocalı'da yirmi yanvar şehitlerimiz var. Həmçinin bin dokuz yüz on sekizinci ildə bizi Bakü'yü Bolşeviklerden azad eden Türk şehitleri de var. E, gelen Türk kardeşlerimiz orada ziyaret edebilir ve oradan gece şehrin e, güzel bir manzarası vardır. E, Qobustan'a gidebilirler. Qobustan e, en qədim insanların yaşadığı yer, orada gidip oradaki e, bələdçilərdən məlumatlar, e, informasiyalar əldə edə bilərlər. Atəşgah var. E, orada yanardağdır, alovdur. E, gedə bilirlər, ziyarət edə bilirlər. Orası da çox gözəl yerdir. E, bizim bu Novruz bayramımız aslında e, insanların eskiden alova, güneşe inandığıdır. Sonradan işte yavaş yavaş insanlar Müslüman. Çoğu insan burası Müslüman. Şey, yani doksan faiz, yüzde doksan, doksan beş Müslüman, diğer kalanları da Hristiyan, işte bilmem diğer dinin mensuplarıdır.
Daha çok yüzde yetmiş seksen Şii. Şiilikte yirmi faiz olur. Onlar da Sünni insanlarıdır. Güzel tatlı yemeklerimiz vardır. Tadabilirsiniz. E, yarpaq dolmasıdır. Bu Türk dolmasından fərqlənirdir. Siz e, yaprakta sarma olur uzun. Bizdə isə et, kuzu etindən düzəldilir. E, qatıqla, yoğurtla yeyilir. E, qəşəng kabablarımız var. Şah plov var. Əsas da yeməklərin biz şahı deyərik. Şah plovumuz var. Sonra e, şirniyyatlardan, tatlılardan şəkərbura, paxlava, qoğal. Yəni bunlar çayla. Bizim ən gözəl süfrənin bəzəyi çaydır. Çay e, fərqlidir. Kəkilotu, mixeyli çay. Yəni gələn insanlar içə bilərlər. E, həmçinin şək, həmçinin mürəbbələrimiz var, gözəl mürəbbələr var. E, reçe, reçete galiba yanlış anladım. Evet, diyor, diyorlar. E, başka da e, deniz kenarı var, Nizami Caddesi var. Orada restoranlar, A V M'ler çoktur. E, çarşı e, mesela insanlar gelir tek buraya yok, çarşıyı e, maraqlamak ister. Biz de mesela eğer e, giyim, keçim almak istiyorsanız yani uygun fiyatlara Bina Sederek'e gidebilirler. Bina Sederek şehirden yirmi dakika, on beş yirmi dakikalık yol. Bir, çok büyük bir yer. Orada e, çarşı pazar diyorlar sizde mesela. Bizde de orada her şeyi tapabilirsiniz. E, yani bu kadar. Başka?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Buyurun.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Merhaba. İki kişi. Biraz önce kişi başına dokuz namat ödedik. Yani iki kişi on sekiz namat şeklinde bir ödememiz oldu. Şu anda Ateşgah'a geldik. Merkezden yaklaşık olarak yirmi beş otuz dakika kadar sürüyor. Onlar çok uzun mesafe olarak görse de İstanbul'da yaşayanlar için çok uygun bir süre. Biz Bolt'la geldik. Bolt'a da on namat şeklinde verdim. Bu arada annem şey bakıyor böyle gördüğünüz üzere. Genel olarak şöyle bir göstereyim istedim. Çok hoş bir yer. Hava sıcak mı? Evet.
Herkese merhaba. Bugün Bakü merkeze yaklaşık otuz dakika uzaklıkta ateş, ateşin kutsal sayılı çok özel bir yere geldik. Ateşgah Tapınağı'ndayız. Şöyle etrafı göstermek istiyorum size. Böyle devam ediyorum. Biraz bilgi vermek istiyorum burası ile ilgili. Baktığımız zaman etrafa şöyle bir görüyorsunuz. Neden Ateşgah dediğinde bilgisini vereyim. Burası yüzyıllar boyunca Zerdüştler ve Hindular tarafından ibadet yeri olarak kullanılmış. Şimdi ise tarihi inançların, tarihi ise inançların buluştuğu mistik yapı birlikte keşfedeceğiz. Bakalım. Şimdi etrafı tekrardan göstereyim burada şu anda. Şöyle bir giriş kapısına doğru gideceğiz. Giriş kapısından sonrasında da içeriği size çekiyor olacağım. Evet, biletlerimizi okuttuktan sonra içeriye giriş yaptık. Şöyle genel bir çevreye çekiyorum size. Şöyle bahsetmek gerekirse burası Soranı bölgesinde yer alıyor. Halk arasında Ateşe Tapanlar Tapınağı olarak biliniyormuş. Ee, en dikkat çekici özelliği ise yer altından çıkan doğal gazın yüzyıllarca hiç sönmeden yanmasıymış. Bu sürekli yanan ateş burada yaşayan topluluk için kutsal sayılmış yüzyıllar boyunca. on yedinci yüzyılda Hindistan'dan gelen Hindu tüccarlar tarafından bugünkü yapısı inşa edilmiş. Böyle özellikle şu kısma gidip göstermek istiyorum. Yanan ateşi. Bu sıcakta biz de yanıyoruz ama olsun. <laughs> Gördüğünüz gibi yapının ortası sembolik bir ateş sunağı var ve çevresindeki odalar hep keşişlerin kaldığı odalar, alanlar olarak ibadet yerleriymiş. Yani şu gördüğümüz küçük alanlar. Birazdan giriyor bakıyor olacağız onlara. Şöyle göstereyim. Duvar yazıtlarına hem Sanskritçe hem de Farsça yazılar yer alıyormuş. Bu da buranın farklı inançlara ev sahibi yaptığını gösteriyor. Şöyle bir göstereceğim şimdi. Çok dolu olduğu için maalesef turistik bir yer. Şöyle göstereyim istiyorum. Çıkıyoruz merdivenlerden. Bunlar da her yerde gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir şey var.
Ateşe tapmışlar yıllarca, düşünebiliyor musunuz?
इधर से उतर जाना ना, हम उस तरफ से हो जाते हैं ना, एक साइड से स्टार्ट करते हैं ना। इधर से आ जाओ।
Ve karşıda kim var? Kim bu güzel kadın giden? Benim bütün yüklerimi taşıyan kadın. Evet. Anneciğim beyazlar içerisinde gördüğünüz üzere. Evet, odaları da birazdan çekiyor olacağım. Evet, biraz önce bahsettiğim odalara gireceğiz. Şöyle ben size her yeri çekmek istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum şeyleri. Ya da şimdi odaya gireceğiz ama biraz karanlık. Şöyle ışık tutmaya çalışıyorum. Evet, girdik. Şöyle gördüğünüz üzere odalar. Evet, tuvalet. Evet, ibadet ettikleri alanlar. Bana çok ürkünç geldi. <laughs> Korkunç geldi ama sizi bilmem, benim biraz kapalı alan korkumla var galiba yani. Bu nüksetti olabilir şu anda diyebilirim size. Şöyle de odanın içerisinden dışarıyı göstereyim. Şu kadar bir oda. Acayip serin burası. Onu söyleyebilirim haliyle. Şöyle bir tepeye de çekeyim göstereyim istiyorum size. Şimdi diğer odalara giriyor olacağız. Sırayla hepsini çekeceğim. Odalardan direkt birine. Evet, geliyorum. Evet, böyle bir canlı alan var gördüğünüz üzere. Şöyle ibadet ettiği yerleri de göstereyim. Şu an ışık tutuyorum ama hiç faydası yok diye düşünüyorum. Şöyle. Şöyle bir göstereyim istiyorum size alanı. Evet. Burada da bir böyle bir özellik. Evet. Bakıştım, baktığımız zaman da şöyle bir alan.
Evet, bir odada bu şekilde. Buradaki restorasyon kısmını göstereyim size. Yine bir odanın içerisindeyiz. Odanın içerisindeki bu restorasyon çalışmalarını gösteren bir alan. Resimlemişler böyle galeri şeklinde. Evet, E harfleri bizdeki gibi değil. Evvel diye gözüküyor. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da ibadet ettikleri kısım. Burada bu şekilde gösterilmiş. Evet. Zerdüştlerin şöyle genel bir şeyden alayım, göstereyim. Burası da böyle. Ne yaptın amcam da böyle eziyet ya. Tapındınız tapındınız. Evet, böyle de. Zerdüşt kıyafetleri bunlar. Evet. Herkese merhaba. Eğer Bakü'ye gelirseniz sadece şehir merkezini değil, çevresindeki Bu tür tarihi yerleri mutlaka görmelisiniz diye söyleyebilirim. E, Ateşgah Tapınağı hem mistik havası hem de tarihi önemine kesinlikle etkileyici bir deneyim. Tavsiye ediyorum herkese. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şimdi e, Bulvar dedikleri liman bölgesinden çıkarak tekne turuna katılacağız. Yaklaşık kırk dakika sürüyor. Bütün Bakü'yü bu tekne tarafından, daha doğrusu deniz tarafından görmüş olacağız. Çok güzel. Yani üst kat için ben şu an e, Azerbaycan parası olarak on namat verdim. Buna V I P diyorlar. Normal oturmak istediğinde ise beş namat veriyorsun. Normal oturmak istediğinde şu aşağıdaki gibi. Bu şekilde oturarak verebiliyorsun. Bu taraftan da izlemenizi istedim. Şöyle gösteriyor olayım. Ben susuyorum, siz izleyin. Yani kısa sürüyor evet ama ruhu dinlendirdi e, ve iyi hissettirdi. Kesinlikle iyi bir deneyim olarak sergilenebilir. Bunun dışında da eğer Bakü'ye gelirseniz mutlaka bu tekne turuna katılın derim. Hem genel anlamda Bakü'yü gezme şansınız, dışarıdan bakma, sanki bir drone izliyormuş gibi fırsatınız olacak. Şu an için evet, Alev Kuleleri direkt karşıda gözüküyor. Çok küçük bir görüntü gözükecek ama daha da yakınlaştırıyor olacağım sizlere. V I P dedikleri hizmetin, premium denen hizmetin karşılığı bu. Şu an tabii Türkler de para hesabı yapıyor turda <laughs> özel olarak. Genel şöyle bir çekeyim. Şu anda klima var burada. Klimanın içinde oturabiliyorsun. Hava gerçekten sıcak. Buna gerçekten ihtiyaç var. Ve kapalı bir alan. Burada da annem. Evet, Türklerin evet hesapları devam ediyor. <laughs> Evet, bulvardan şu an geziyoruz. Bindik trene. <laughs> Geziyoruz, şöyle göstereyim. Tabii yansımalarımızı da görüyorsunuz bu arada. Annemi de görüyorsunuz beyaz elbisesiyle. Yetişkinler için üç namat verdik. Böyle bulvarı sahili gezdiriyorlar.
Evet, çok güzel bir yere geldik. Küçük Venedik diye ifade ediyorlar. Azerice'de Küçük Venedik diye söyleniyor. O meydandayız. Evet, Alev Kulelerini de görüyoruz şu anda. Güneş parladığı için biraz gözükmüyor olabilir. Çok güzel bir yerdeyiz. Gerçekten Venedik'i anımsatıyor burası. Şöyle göstermek istiyorum size. Ay, çok keyifli bir yer. Bugün müzeler kapalı olduğu için müzeleri ziyaret edemiyoruz. Pazartesi buradayız. O yüzden olmuyor. Bakalım burada bir. Şu an o kadar sıcak ki atlayasım geldi. Beni tutuklarlar mı bilmiyorum. Herkese merhaba tekrardan. Burası deniz kenarı Milli Park diye geçiyor. Ay, çok hoş bir yer. Göstermek istiyorum böyle. İnsanlar böyle yeşilliklerin içerisinde dinleniyor. Şöyle Venedik şeklinde de gondolla geziyorlar. İleride ben görebiliyorum. Belki size küçük kalıyor olabilir. Şuradan bakalım. Evet, sıradalar, şöyle görüyorum şu anda. Çok tatlı yapmışlar. Bakar mısınız etrafa? Şöyle göstermek istiyorum kamerayla çekip onların.
Dəniz mal tərəf. Hə. Nə var mı? Yox.
Evet, gidiyoruz.
Nə oldu? Nə?
Evet. Son aktivitemiz Venedik'te gibmiş gibi gondolla şu an gidebilmek.
Hə. Sən hansı istəyirsən ki? Dəyə. Hə. iyirmi səkkizdə dolacaq ki.
Ay o hər yer yaxşıdır bax.
Evet, gidiyoruz.
Ha. Demək olar mən hamısına girmişəm, hamısı yaxşıdır.
Evet, <laughs> üzerine.
iyirmi səkkiz metrosuna şey var, e, qabaqda iyirmi səkkiz metrodan çıxanda görürsən, e, şagirdlər zadlar oturub, e, millət doludur, e, şey, universitetin qabağı. Hə, ora görürsən. Hə, hə, bax orada, orada böyrə keçdin şəhərin içinə də iyirmi səkkizə.
Evet.
Denən papaq zad var, denən papaq restoranı.
Telefonu vereceksin ki orada şey olacaktır.
əlli qəpiklər, əlli qəpik restoranı. Kimdənsə soruşsan, sən nişan var. Hə, şey, əlli qəpik restoranları tapsan, əlli qəpik yazır. Adı əlli qəpik restoranları. Hə. O tapsan oralıqda olur. Ağa heç neysə skuteri böyle çıxan kimi orada da çox uzun yol deyil. Bir dənə maşın yolu keçirsən o qədər. Hə, maşın yolunu keçirsən. Hə. əlli qəpik restoranı desən, papaq desən. Oldu bir dəqiqə. Ay qaqa, niyə qoyursan? Mənim yerimə əla.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiler.